Farkında mısınız bilmiyorum ama son yıllarda biz hekimler şimdiye kadar görmediğimiz yoğunlukta otoimmün hastalıkla karşılaşıyoruz. Benim asistanlığımda neredeyse mikroskopla, büyüteçle aradığımız Hashimoto hastalarından net ben hemen hemen her gün birkaç tane görebilir hale geldim. Romatoid artritlerin sayısı hızla artıyor. Pek çok insan vitiligodan ya da psoriazis yani sedef hastalığından şikayet ediyor. Ve yine pek çok insan karaciğer iltihaplanması, böbrek iltihaplanması nedeniyle hekimlere müracaat ediyor. Ve maalesef bunların çok büyük bir kısmında neden bağışıklık sistemindeki arıza. Bağışıklık sistemimiz bizi korumak için gücünü, kuvvetini kollayacağı ve güçlendireceği yerde bize saldırmaya başlıyor. Bize saldırmaya başladığı anda da tiroid bezinde iltihap, ciltte renk açılmaları, böbrekte, karaciğerde iltihap, omurilikte iltihap ya da başka organlarda pek çok hasarlar ortaya çıkıyor. Peki ne oldu da bu otoimmün hastalıkların sayısı birdenbire arttı? Anlaşılan o ki birinci neden stres meselesinin çok ön plana geçmesi. Zaten biliyoruz ki mesela Hashimoto doğum sonrasında ya da ağır streslerden sonra birdenbire ortaya çıkabiliyor. Ama sadece strese, kaygıya bağlamak da doğru değil otoimmün hastalıkların nedenlerini. Çünkü çok iyi biliyoruz ki toksinlerin de burada çok ciddi rolü var. Bilhassa ağır metallerin, bilhassa paketlenmiş gıdalardaki boyaların, renk sağlayıcıların, homojenize edicilerin, lezzet vericilerin ama bunların çoğunun yapay kimyasal olduğunu bizim bilmememizin, çok sık kullanılmaya başlayan muhtemelen botoksun ya da yine cilt tedavisinde kullandığımız, güzelleşeyim diye cilde yaptığımız enjeksiyonların ve tedavi araçlarının, evimizde hava güzel olsun diye kullandığımız koku verici araçların, hatta deterjanların, hatta bulaşık çamaşır temizliğinde kullandığımız kimyasalların, yani vücudumuza giren, makyajla giren, ciltte giren, solunumla giren, gıdayla giren pek çok kimyasalın da otoimmün sistemi tetiklediği düşünülüyor. Bitmedi, sırada başka nedenler de var. Mesela, mesela çok sık kullanmaya başladığımız mide ilaçları bunlardan biri. Mesela çok sık kullanmaya başladığımız antibiyotikler bir başka nedeni. Çünkü mide ilaçlarını çok sık kullandığımız zaman proteinler sindirilemiyor ve antijenik özellikleriyle bağışıklık sistemi tahrik edebiliyor. Keza antibiyotikler çok kullanıldığı zaman bağırsaktaki ekosistemi alt üst ediyor ve yine otoimmün bağışıklığın ortaya çıkmasına yol açabiliyor. Kısacası şunu çok iyi bilelim. Otoimmün bağışıklık sorunu olanların dikkatli olmaları lazım.
Ama bu şu anlamada gelmesin. Bugün Hashimoto'yum, acaba yarın M S olur muyum? Yani multiple skleroz olur muyum? Bugün Hashimoto'yum, yarın otoimmün hepatit, karaciğer iltihaplanması veya nefrit olur muyum? Hayır. Ama bilelim ki otoimmün hastalıklarda neden bulunursa hastalığı kontrol altına almak da yeni hastalıkların ortaya çıkmasını önlemek de mümkün olabiliyor. İşte bu nedenle biz hekimlerin de siz hastaların da Hashimoto'yu Hashimoto olarak değil daha başka bir gözlükle, M S'i M S olarak değil başka bir gözle ya da hepatiti, nefriti hepatit, nefrit olarak değil başka bir anlayışla karşılaması gerekiyor.